<clears throat> Merhaba hocam, ben bilgisayar programcılığı öğrencisi Esra Durmuş. İkinci öğretim öğrencisiyim. Yapay zeka final ödevini anlatacağım. Bugün bu sefer Deep Learning Onramp kursunu anlatacağız. Kursa giriş yaptıktan sonra buradan ilk kısma gelip eğitim videosuyla başlıyoruz. Eğitim videosunda Deep Learning Onramp kursunu bize anlatıyor, tanımlıyor diyebiliriz. Burada Deep Learning yani derin öğrenme kursu, derin öğrenmenin ne olduğunu anlatıyor. Derin öğrenme bir sürü sinir ağın birbiriyle iletişim halinde olması diyebiliriz. Veya şöyle de tanımlayabiliriz. Buraya girilen, verilen resmin veya tanımlanan şeyin kendi önceden sinir ağına tanımlanan şeylerden bir tahmin sonucunda onun ne olduğunu ortaya sunmasıdır. Yani örnek olarak verirsek burada kedi resmini koyduk ve kedi resmini koyduktan sonra sinir ağlarına tanımladığı şeylerle basamakları, adımları işleyerek bunun kedi olduğunu tahmin etmesi gibidir. Şöyle burada örnek olarak alt rakamını vermiş. Alt rakamını fiziksel yazımı, boyutu, rengi, yazım şekli gibi şeyleri ele alarak burada bir sürü diyelim ki 0 ve 9 arasındaki bir olasılık var. Bunlar bu resmi koyduk tanımladığımızda bize sistem bunun alt rakamı olduğunu direkt kendisi söylüyor. Öncelikle şöyle bu kursu alabilmek için MATLAB Onramp kursunu bitirmemiz lazım. Biz vize döneminde o kursu bitirdiğimiz için bu sefer ikinci kursa geçtik. Başlatmamış. Genellikle resimli şeylerde olan bir bu derin öğrenme şeyi resimli şeylerde kullanılıyor. İstersek bilgisayardan ama bir kısmı atladım sanırım yanlışlıkla.
Evet, fazla atlamışım. Şöyle genelde resimli şeylerde kullanılıyor ve çoğu bilim dergisinde, bilimsel çalışmalarda da bu sistem kullanılmıştır. Örneğin bir arabanın karşısına çıkan ağaç ve benzeri gibi araba gibi bu şeyleri tanımlamasını sağlamak gibi şeyleri de var. Birçok bilimsel tıp alanında da kullanılmıştır. Örneğin siz onu çiçek olarak tanımladığınızda bunu kendi önceden verilen sinir ağlarından bunu tanımladığı her şeyden bir ihtimal çıkararak onun ne olduğunu ortaya çıkarabiliyor böyle. Evet, dediğim gibi MATLAB Onramp kursunu bitirdikten sonra buna başlayabiliyoruz. Eğitim videosu bu kadardı. Şimdi birinci kısma geçebiliriz.